Ben Muhamed Sagdati, Mati Logoresi matematik öğretmeni. Bugünkü dersimiz matematik. Sınıf yedi, konu geometrik cisimleri, ders birimi piramit alanı, ders tipi açıklama. Piramidin alanı taban ile yanal alanın toplamına eşittir. Piramidin taban alanı B, yanal alanı M ise bütün alanı şu formüle hesaplanır. S eşittir B artı M. Piramitte alan hesapları piramidin özelliğine göre yapılır. Taban ayrıtı uzunluğu A eşit altı santimetre ve yanal yükseklik H eşit dört santimetre olan düzgün kare piramidin bütün alanı hesaplayalım. Çözüm: B eşit A kare eşit otuz altı santimetre kare ve M eşit dört defa ikide bir A defa H eşit iki defa A defa H eşit iki defa altı defa dört eşit kırk sekiz santimetre kare. S eşit B artı M otuz altı santimetre kare artı kırk sekiz santimetre kare eşit seksen dört santimetre kare. Ev ödevi Matematik yedi, sayfa yüz seksen dört, ödev yedi. Teşekkürler.